Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu ikinci videom. Size e, bu videomun başlığını söylüyorum. Sanayi savaşları koydum adını. Çünkü neden sanayi savaşları diyeceksiniz. Ee, bu gördüğünüz Cornet marka aracımız sanayiye gitti. Sanayide X bir ustamız ön takımda ses şikayetinden dolayı life alıyor aracımıza amortisör, salıncak, rotil, rot başı, viraj demir lastikleri, Z rotları, listeyi kabarık veriyor. Yani geri bir şey kalmadı zaten ön takımda da gördüğünüz gibi. Ve e, araç oradan çık, yüklü bir fiyat çıkardıktan sonra müşterimiz arabayı alıyor, beni buluyor, be, bana rica etti arabanın ön takımına bir bakar mısın diye. Bu arabanın ön takımına baktıktan sonra e, yaptığımız incelemede bozuk olan parçaların gördüğünüz gibi iki tane Z rotu oldu. Bu iki Z rotu kornetlerde hastalık zaten arkadaşlar. Bu iki Z rotun da bozuk, ya bir tanesi bile bozuk olsa ön takım kopuyormuş gibi ses yapar. Ama sanayi ustaları sağ olsun, sanayideki ustalarımızdan teşekkür ediyorum tekrardan. Onların sayesinde adımız kötüye çıkıyor tamirciler olarak. Hakkı olanı almıyorlar. Yani kirayı müşteriden çıkartmaya çalışıyorlar. Gerek yok bunlar arkadaşlar. Gerçekten gerek yok. Allah verir rızkı. Allah'tan başka kimse rızk veremez. Sizin yaptığınız resmen bir hırsızlık. Müşterinin cebinden çalıyorsunuz. Neyse arkadaşlar, lafı uzatmayayım. Ben işlemi hallettim. İki tane Z rotu değiştirdim. Ön takımda herhangi bir ses kalmadı. Aracımızı teslim etmek için müşterimizi bekliyoruz. Beni izlediğiniz ve takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun.